Sevgili izleyenlerim, çiğ köftemiz tamam. Yanında şöyle iki tane de türkü tıklatalım. Evet. Ama buraya misafirlerimiz var şimdi burada. Misafirlerimiz Everekli İhsan Saka. Kardeş, bugün programı da şöyle özetle bir götürelim. İnşallah burada davul zurnayla da oynayacağız. Davul zurna eşliğinde türküyle de birlikte oynayacağız. Ve sade türkü söyleyip de oynayacağız. Şöyle gönlümüzce Akşar'da güzel bir akşam geçireceğiz. Konumuz Bayburt'un kış odaları. Bayburt'ta kışlar, odalarda ne yapıyor Bayburtlular? Nasıl eğleniyorlar? Bu uzun kış gecelerinde Bayburtlar ne yapıyor? Bunu elimizden geldiğince canlandırmaya çalışacağız. Evet, İhsan Saka. Mikrofon senin, yakın tut. Mikrofonu.
Şuraya basıyor mu?
Yok.
Yok,
tut öyle, tut öyle. O ışığını bir görün ben öyle enerjisi
bitmesin. Soner Bey, sen de gel abinin yanına. Gel. Gel ya, buraya gel.
Güzel var mı?
He, var, var. Burada kötü olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Başka sesi güzel mi? Nazlanma yok.
Azıcık
Soner gel. Nazlanma yok. İhsan Saka'nın yanına. Nazlanma yok.
Gel baba, gel. Benim gıcık var boğazımda, sen idare edersin. Cümleten hayırlı akşamlar. Ben Bayburt'un Everek köyünden İhsan Saka. Bugün bizim Bahattin Odabaşı gazeteci arkadaşımızın vasıtasıyla burada bulunmuş oluyorum.
Hoş geldin, sefa geldin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Eğer boğazımda gıcık var, eğer bir şeyim olursa şimdiden özür dilerim. Bir Bayburt türküsü söyleyeyim mesela. Bir sandığım vardır, sırmadan telden, bir çift yavrum vardır, domurcuk gülden. Bir çift yavrum vardır, domurcuk gülden. Nasıl ayrılayım yavrular sizden? İşte böyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister gül deli gönül. Faytonlar geliyor, üstü pereli, askerler geliyor, bağrı yareli, askerler geliyor, bağrı yareli. Kimisi nişanlı, kimisi evli, sene kardeş sene, bu kötü sene, gide de gelmeye bu hain sene, gide de gelmeye bu hain sene. Bir yanım Erzincan, değmen Bayburt'u, yıkılsın düşmanın taht ile yurdu, yıkılsın düşmanın taht ile yurdu. Sağ olasın anam, beni doğurdu. İşte böyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister gül deli gönül. İster ağla ister gül deli gönül. Akşamdan yükleri tay eylediler, sabahtan öküze ho eylediler. Sabahtan öküze ho eylediler. Erzurum'u satıp pay eylediler. İşte böyle böyle hal deli gönül. İster ağla ister gül deli gönül. Teşekkür ederim. Buyur kardeş.
Bir de Soner Bey şey versin. Ağzına sağlık.
Soner abi sen de.
Ey sevdiğim, bir gün bana yar demedin, yar demedin. Gece gündüz tenhalarda ağlayanım var demedin, ağlayanım var demedin, var demedin yar. Gece gündüz tenhalarda ağlayanım var demedin, ağlayanım var demedin, var demedin yar. Seni sevmek suç mu bana? Ağlıyorum yana yana. Bir melhem verip yarama sür demedin, sür demedin, sür demedin, sür demedin, sür demedin yar. Sevdiğim bir gün bana gül demedin, gül demedin. Bir ömür koştum peşinden, gel demedin, gel demedin, gel demedin, gel demedin, gel demedin yar. Seni sevmek suç mu bana? Ağlıyorum yana yana. Bir melhem verip yarama sür demedin, sür demedin, sür demedin, sür demedin, sür demedin yar.
Eyvallah.